Lan geliyor gidiyor gidiyor. Sen mi yaptın?
Yok.
Mikrofonla ayarla bak kendimi duyuyorum.
Aa kız var lan, kız var şurada. <laughs> Saldırıyor.
Çık çık çık. Lan
Yanıyor yanıyor.
Allah.
<laughs> Ne oluyor kanka? Ne oluyor?
ya senin mikrofonu sikeyim.
Uyudu. Dokunmayın ama.
İmparator söylemedim.
Ördek öldü amına koyayım. Ördek öldü amına koyayım. Helal lan ördeğe. Ördek nasıl öldü?
Ne diyorsun?
Öldük ölmedik.
Aa! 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 Geliyor. Aa! Hayır. <laughs> Ne oluyor kanka, ne oluyor? Ne oluyor kanka, ne oluyor amına? Ne oluyor amına koyayım, ne oluyor?
Nerede o?
Hop hop. <laughs> Hayır, hayır, hayır. <laughs> Lan önümde dur. Aa! Gözlerimi gitmiyorlar. Hayır, hayır.
Gel.
Mal mısın sen? Bana vurma.
Çık amına koyayım.
Vururum seni ha.
Sen mi?
Ben. Evet, ben.
Haydır ne kuzuyorsunuz lan?
Ya ben...
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Ben.
Ananı sikeyim. Ben. Sen mi ben mi lan? Yarram hadi ha. Nereye kaçıyorsun oğlum? Korktun mu lan? Şşt. Ha korktun mu? Aa!
Somuta, somuta, somuta karış.
Evet. Tamam.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ne oğlum?
Karışma diyorum.
Bana karışmasın ha.
Hadi lan.
Böyle karış.
<laughs> Karışmasın yani. Şu bak şu. Amına koyayım.
Beyler mal öldü.
Sinirleniyor kanka.
Kırma.
Sandıkçı sinirleniyor vallahi bak.
Ya kırın ya. Kır ya. Aa piç. Küçük piç ne haber?
Patlayacak.
Anan.
Ya bu nereden paradoksun?
Ne oluyor lan?
Oğlum nasıl ölmüyor amına koyayım?
Nasıl
Tek atıyor normal.
Abi
Hı. Aa bak yaratığı öldürmüşüm. Dur kaç, dur dur yapma amına.
Salak. Senin niye oynayacağın oyunu <laughs>
Mal M18 de ölmüş bak aptal. Beni öldürmeye çalışırsan böyle olur amına koyayım. Sik. Ne sonsuz stamina var sende.
Bir daha diyeceğim mi? Bir daha diyeceğim mi?
Ne diyeceğim ben?
Bir daha diyeceğim mi?
Ne diyeceğim ben?
Oy oy oy.
<laughs> Ama
Bunu 3000 dolar.
ya siktir git. Ya git oyununu oyna amına koyayım, derdin ne benimle ya? Ya siktir git şuradan, siktir git amına koyayım.
Sen bana saldırıyorsun.
Ah bana ne vuruyorsun piç. Kim seni?
Ne oldu?
Kanka adam ne hile açtı. Nereye gidiyorsun?
M18 ne yapıyorsun?
M18 nerede amına koyayım?
Kıldırdı.
Hile açtı kanka.
Siktir git, siktir git.
<laughs> Amına koyayım sen.
Gelme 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 gelme.
Kaç! Ananı s**eyim. Sen niye üzgünsün?
Beynimiz ver pamuk Efendim.
Ananı!
<laughs>
Ananı sikip geldi geldi geldi.
Geldi geldi geldi. Komutanım geldi geldi.
Şuna çıkın.
Dur sus sus amına koyayım sus.
Geldi.
Bu kim?
<gasps> Amına koy. Oo <laughs> amına koyayım.
Kanka onu buraya koy kanka. Buraya koyarsan her şey hallolur.
Kanka
O çok güzel amına koyayım. Orospu çocuğu. Ya gelsene buraya orospu çocuğu.
eğlenmek yeter. Gidiyorum. Ananı harcam verme lan.
Ben de dönemiyorum.
Ufak bir videoyu bölüyorum. Siz de benimle birlikte bu tarz oyunlar oynamak istiyorsanız Discord sunucumuza bekleriz. Olabildiğince her akşam oyunlara girmeye çalışıyoruz.
Ben de kask yok.
Ve siz de bir oyun ekibi arıyorsanız link açıklamada.
Bendeki mevsimler sana hep bahar üstüne titrerim sonsuza.
Lütfen patron.
Lütfen patron.
O şeyi yüzüme kapat.
O şeyi yüzüme kapat. Allah.
Taşı taşı.
Allah.
Taşı.
Tutun.
Aa, kafa kafa kafa.
<gasps> Ananı sikeyim, bırakın, bırakın.
Kaçın.
Ananı
Öldüm abi. Abi.
<laughs> Abi deme öyle abi. Yapma abi.
İbine.
Ne diyorsun amına koyayım? <laughs> Öldürmeniz lazım. Onu. Kanka önümüzde bir şey var kanka.
Ne yaptın amına koyayım, adam boss'u öldürdü. Öldü kanka gel. Ölmemiş gel.
Ölmedim, ölmedi. Çok sağ.
Ne yapalım? Tamam sıkıntı yok.
Öldün mü? Ananı. Discord linki açıklamada.